Bir program vardı. Hemen oraya dahil olalım sizler.
Hocam alemde aleme geçiyoruz değil mi hocam? Sen tıklayabilir misin üzerine?
Beyoğlu Belediyesi'nde yapmıştık. Beyoğlu Belediyesi'ndeki tarihi çeşme ve sebilleri hepsini bir şey içerisine koyduk. Bir galeri içerisinde koyduk ve daha doğrusu sergi içinde koyduk ve sergi içinde bütün tarihi çeşme ve sebilleri insanların gezebilmesi için oturuma açmıştık. Böyle bir çalışma yaptık yani. Hızlı bir şekilde yine gelen arkadaşlar var. Şöyle sergi içerisinde dolaşabiliriz biraz. Mesela ekrandaki neymiş? Tophane 2. Mahmut Çeşmesi'ymiş mesela önümüzdeki. Hemen şuradaki Emine Efendi, Mire Efendi Çeşmesi, özür dilerim. Ve Meksam bu programda öğrenmiştim ben de. Taksim dediğimiz şey aslında suyun dağıtıldığı yer anlamına geliyormuş İstanbul açısından. Dolayısıyla Meksam da öyle bir anlayışa sahip olacak şekilde isimlendirilmiş. Hemen şuradan bir başka ortama geçelim. Biz biraz önce Rıdvan Bey'in de ifade ettiği gibi, bilmiyorum duyulabildim ama şu ana kadar 10 hafta geçirdik galiba. 10 haftadır derslerimizi bu Metaverse platformu üzerinde yapıyoruz. Dersimizin başlığı zaten fütüristik yaklaşımlar olduğu için çok da uygundu. O anlamda dersimiz arkadaşlarla herkes kendi avatarlarını atlayarak bu Metaverse ortamına geliyorlardı. Şuradan
Şeye geçer misin orada müzeye? Müze hemen orada yuvarlak var. Girişte, en girişte. En girişte var. En girişte.
Politika ve teknoloji yönetimindeki hocalarımız, çalışan arkadaşlarımız, 300'e yakın öğrencimiz var. Yüksek lisans ve doktor olmak üzere. Oradaki arkadaşlarımızla ve özellikle iş dünyasından ve akademiden arkadaşlarımızla birlikte toplam sadece pandemi döneminde 250 bölümlük kitaplar oluşturduk, kitaplar yazdık. Ağırlıklı hep teknoloji ve dijital dönüşüm üzerine oldu çalışmalarımız. Ve o kitapların her birini bir sergi şeklinde sunduk. Hatta şunu da şöyle yaparsam daha seri geçiyor galiba. Evet. Mesela şu anda sergi içerisinde geziyoruz.
Bilime katkı sağlayan bilim insanları ve kitaplarımızla böyle yan yana olan bir sergi gerçekleştirmiştik. Evet. Ben paylaşımı da durdurarak arkadaşlarıma da teşekkür ederek
Hocam
panelimizi sonlandırabilirim. Sorusu olan varsa cevaplayabiliriz. Arkadaşlarımızdan Adem Bey buradalar.
teşekkür ederiz hocam.
Selçuk Bey ile Rıdvan Bey'e de sorunuz olursa iletirim. <laughs> Buyurun. Biz teşekkür ederiz Elif Hanım'a. Sağ olsun. Gördüm. Soru gelmediği zaman genelde ders verdiğimiz dönemlerde falan hep şeyi söylüyoruz. Demek ki konu çok güzel anlaşıldı. <laughs> Yani tersi de var bunun. Onu düşünmek istemiyoruz. <laughs>
Hocam teşekkürler. Gayet güzeldi.
Keyifliydi bizim için. Katılımlarınız için, değerli vakitleriniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Biraz teknik sorun olmuş olur ama hakkınızı helal edin. Buyurun.
Gayet bir şey olmadı. Çok teşekkürler. Hatta bizim de koordinatörümüz hocam ilk defa böyle bir deneyim yaşadım. Elinize sağlık diye teşekkür geliyor chat kısmından görebiliyorsunuzdur.
Hocam o yüzden 6G'yi bekliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Teşekkürler her şey için. Bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.